Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere karakter çıkarma taktiğini size söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, bu karakter çıkarma taktiğini ben yapınca bana B ile Gale çıktı. Bakın bir seviye. Bu da yedi seviye. Ben yükselttiydim şunu alıp bakın. Şu beş yüzlüğü alıp yükselttim. Yani yeni bu normalde. Ve yirmi üç tane karakterim var benim. Arkadaşlar bu karakter çıkarma taktiği şöyle yapılıyor. Ee, iki tane büyük kutu lazım. Bir tane de mega kutu lazım. İlk önce büyük kutuyu açıyorsunuz. Ondan sonra yeniden büyük kutuyu açıyorsunuz. Mega kutuyu açıyorsunuz. Karakter çıkıyor. Bana ilk B ve B çıktı. Ondan sonra yeniden denedim. Gale çıktı arkadaşlar. Bu gerçekten çok işe yarıyor. Aa, oyun sesini açmamışım. Heh, şöyle. Arkadaşlar bir çift hesaplaşmaya girelim. Bir iki tur atalım. Ondan sonra deneyeceğiz de jetonum kalmamış ki. Sesini biraz kısalım. Büyücü Barley geldi. Arkadaşlar bende de büyücü Barley var. Supercell'e bağlıyım. Dönme öyle, saldır. Sen sen kimsin ya? Ben Barley'im. Geber lan. Eh, eh. Gülelim şöyle. Gülücük atalım. Burada birisi vardı ya. Aha burada. Burada. Vallahi burada. Ay tam gebertiyordu. Gel lan buraya, geberteceğim seni. Niye anasını satayım. Doğdu, arkadaşı doğdu. Aa benim geberttiğim Barley. Şuraya saklanalım. Anasını... Oğlum nasıl buluyor lan? Aha arkadaşım geberdi. Bana işlemez o. Bana işlemez.
Sweet and dandy like cotton candy.
Yürü git.
Gonna make it snow.
Aa, oğlum çok çekişmeli. Gebertin lan onu, geber. Allah Allah Allah, dalın. Niye gebermiyor bu? Sıkıştırdık arkadaşlar. Ulti kazanırsam onu gaza iteceğim. Aha. Dur dur dur. Gaza it. Gaza iteceğim. Yok, itmeme gerek yok. Geberdi zaten. Şöyle yapalım. Aha şurada birisi gördüm. Aha Barley.
Oh, Gale, you silly sausage.
İtikledim onu arkadaşlar. Gel lan buraya. Gel lan buraya bebe. Git gaza. Öl orada. Yes. beş yük aldım arkadaşlar. Sevinelim. Evet. Devam ediyoruz hesaplaşmada. Güzel de. Aha geberdi orada. Hayır. Hayır. Arkadaşı doğdu. Hayır, yürü git. Yürü git. Yürü git. Geberttim. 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 Sevinelim. Sevinemedim. dokuz kupa verdi.
Çıkalım. Arkadaşlar işte karakter çıkarma taktiği böyle. Gerçekten çok işe yarıyor. Ben bunu hep yapıyorum. Hatta bakın yeniden yaptıydım ben o karakter çıkarma taktiği. Bana Sprout verdi. Çok güzel arkadaşlar. Gizemli bir Sprout. Arkadaşlar bu Bibi çıkartma çıkartmanın yöntemi de var. Sadece Bibi çıkartma yöntemi var. Bir de karakter çıkartma yöntemi. Bibi'yi şöyle çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Deneye tıklayın. Bibi de böyle çıkacak. Şimdi izleyin. Arkadaşlar bu da diğer taktikle aynı. Bak bu robota iki kere vuruyorsunuz. Ay üç kere. Yani öldürüyorsunuz. Şunu öldürelim. Ondan sonra arkadaşlar ulti kazanınca bu ultiyi bir dakika. Gebertelim bir şunu. Ya bunlar doğmaya başladı arkadaşlar. Gebertelim şunları. Arkadaşlar geberdikten geberdikten sonra ulti kazanıyoruz şu robottan. Dört kere vuracak. iki, üç, dört. Ondan sonra vuruyoruz. Anam ölmedi. Anasını geberdim ya. Arkadaşlar siz buna bunu öldürüyorsunuz. Ondan sonra öldürün siz. Baloncuğu bu robota atıyorsunuz. Ondan bak şöyle atıyorsunuz ama. Bu balon oraya gidecek. Onların biraz canını azaltacak. Ondan sonra tam da buraya gelip çıkacaksınız. Çıktım. Ondan sonra arkadaşlar hani ben size karakter çıkarma taktiği gösterdim ya. İki mega kutu bir büyük kutu diye. Ay iki büyük kutu bir mega kutu diye. He. Onları yapacaksınız arkadaşlar. Bibi çıkacak yüzde yüz. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklayın ve kanalıma abone, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.